Emine teyzenin çilek reçelinin 18. sayfasına geldik arkadaşlar. Söz varlığımız. Okuduğunuz metinde geçen bazı deyimler var. Bunların anlamları aşağıda verilmiştir. Bu deyimleri de anlamlarında hareket ederek kutucuklara yazınız diyor. Evet, anlamlarını kutucuklara yazınız. Kutucuklardaki harfleri şifre verilen ilgili yerlere de yaz. Şifrede en altta da şifre verilmiş. Şifreyi bulun diyor yani kısaca sizlere arkadaşlar. İşsiz kalmak, boş durmak. Evet, daha önceden yazdım zaman kaybı olmasın diye. İşsiz kalmak, boş durmak. Birinin düşüncesini, davasını, iddiasını doğru bulmak, hak vermek. Rüzgar, dalga gibi şeyleri dokunarak hızla geçmek, yalayıp geçmek. Gelmesini beklemek, yolunu gözlemek. Olumlu gelişme göstermek, yolunda gitmek. Sevinmek, mutlu olmak, kıvanç duymak. Ve şifremiz ise arkadaşlar birlikten kuvvet doğar. Evet, şifremiz birlikten kuvvet doğar şeklinde olacak sevgili gençler. Evet, isterseniz bir tık küçülteyim mi şunu ya? Aslında şunu bir küçültsek hepsi ekranda görünür mü? Evet, göründü. Hepsi göründü. Birlikten kuvvet doğar şeklinde karşınızda duruyor. Gördüğünüz gibi ekranı sizler için küçülttüm. Hepsini birden görebilirsiniz diye. Şimdi siz bunu yaza durun arkadaşlar. Videoyu durdurarak ben altta bir yazı var. O yazıyı sizin için çözümleyeyim. Daha sonra oraya gelin. Burhaniye Bahçeli Evler Okulu'nda imece güzelliği. Bu yazıyı okuyun diyor. Buradan hareketle toplum hayatında yardımlaşma ve dayanışmanın üzerine arkadaşlarınızla konuşunuz. Öğretmeniniz muhtemelen sizden kısa bir yazı isteyecektir. Şu alttaki kısa maviyle yaz, daha doğrusu lacivertle yazılan yazıyı yazabilirsiniz. Şöyle yazdım. Burada olduğu gibi tek birini kişinin, birinin kişinin yazmışım, yanlış yazmışım. Tek kişinin ya da tek bir kişinin ya da kurumun yapamayacağı bazı güzel olayları el ele birliği ile iki defa yaz. Ya hızlı yazdığım için kusura bakmayın arkadaşlar ya. El birliği ile kolay bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Bunun için bizler de etrafımızda yardıma ihtiyaç duyan herkesin yardımına koşmalı, zorları kolaylaştırmalı, aramızdaki arkadaşlık, akrabalık, dostluk, komşuluk ilişkilerini güçlendirmeliyiz arkadaşlar. Meliyiz. Burada da güçlendirmeliyiz şeklinde tamamlayacağız. Kusura bakmayın, bazı imla hataları olmuş. Evet, bu yazının aynısını yazar ya da biraz kelimelerini değiştirebilir ya da kendiniz bu yazıya bakarak çok daha farklı bir yazı yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 18. sayfayı hızlıca bitirin, 19'a gelin.